Yarından itibaren gözümüz kulağımız bu kritik ilişkilerde, diplomaside olacak. A B Liderler Zirvesi başlıyor. Öte yandan Amerika'nın yeni yönetimi göreve henüz başlamadı ama buna dair işaretler de görüyoruz. Türkiye'nin durumu, dünya ile ilişkiler ne olacak? Bundan sonrasına dair ne bekleyelim? Gazeteci Murat Yetkin'le konuşacağız. Murat Bey merhabalar.
Merhaba.
Biz tabii Perşembe akşamları Olay T V ekranında sizi izliyoruz ama o kadar bekleyemedim. Ben o yayından öncesinde sormak istedim. Ee, öncelikle hayırlı olsun diyeyim ben de bir kez daha aynı ekranda buluşmak.
Tabii. Teşekkür ederim.
Büyük ayrıcalık, büyük ayrıcalık.
Hepimize, hepimize.
Çok teşekkürler. A B Liderler Zirvesi ile başlamak istiyorum. Anladığım kadarıyla hani Türkiye'ye yönelik yaptırım yaptırım diyoruz. Ee, bu yaptırım ne olabilir soracağım ama iki koldan gelebilir gibi e, hissettim. Birincisi Türkiye'nin sınırları dışındaki faaliyetlerinden, örneğin Doğu Akdeniz gibi. E, ya da tabii insan hakları ile ilgili vurgular da var. E, keyfi tutuklamalar, gözaltılar. Siz ne bekliyorsunuz yarınki zirveden?
Ee, Türkiye'ye karşı bir e, şey yapacaklar, yani bir yaptırım gelecek. Hmm. Bu Ankara'nın umudu bu yaptırımın hafif olması. Yani e, kamuoyuna, yani Avrupa Birliği'nde özellikle Türkiye'ye karşı hassas olan e, ülkelerde ülkelerin kamuoyunu tatmin edecek, onlara e, işte çok büyük e, yaptırımlar gibi pazarlanabilecek, satılabilecek ama aslında e, etkili olmayacak yaptırımlar. Bu Ankara'nın umudu. Yani böyle olursa hani bu işi atlatırız e, gibi bakılıyor. Ama e, bunun yanı sıra tabii esas e, Türkiye'yi etkileyecek olan e, ekonomik sonuçları, <clears throat> özür dilerim, ekonomik sonuçları olan yaptırımlar olacak. Çünkü siyaseten zaten Avrupa Birliği ile Türkiye'nin arası şu anda iyi değil. Yani bu e, hani herkesin bildiği bir gerçek. Yani bundan sonra ne yani Avrupa Birliği e, Türkiye ile üyeliği bu yüzden kesecek hali var, ne e, Türkiye'nin bu yüzden Avrupa Birliği ile ipleri kopartacak hali var. E, dolayısıyla kimse e, ilk hayır diyen taraf olmak istemiyor. Böyle bir e, hani biraz daha kötüleşecek ilişkiler diye bekliyorum. Ama bununla beraber tıpkı <clears throat> bir Ekim bildirgesinde olduğu gibi yine de sonunda işte bir takım açık kapılar e, bırakacaklardır. Yani e, Alman Dışişleri Bakanı Heiko Maas'ın e, son e, birkaç gün önceki e, açıklamasından ben e, bu sonucu çıkarıyorum.
Peki az önce söylediğinizin detayını merak ediyorum. Yani biz bunu hafif atlatırsak ne olabilir? Daha ağır sonuçlarla karşılaşırsak, ekonomik sonuçlarla karşılaşırsak ne olur? Yani yaptırım kelimesinden ne anlayalım?
Şimdi yaptırım pek çok şeyi içerebilir. Yani seyahat kısıtlamalarından tutun da efendime söyleyeyim e, yatırım e, kısıtlamalarına kadar gidebilir. Yani örnek size vereyim. E, işte Çin'e ihracat treni gitti ya ilk geçenlerde. Yani gidişi de biraz problemli oldu.
Olaylı oldu.
E, ne yük taşıdı? E, o pek yansımadı basına.
Hmm.
Yani taşıdığı yük <clears throat> aslında Türkiye'de üretilen e, Alman Bosch ve Siemens ürünleriydi. Yani onları taşıdı e, şeye, Çin'e. Şimdi e, Avrupa Birliği ile Türkiye arasında e, çok e, sıkı sanayi ve ticaret ilişkileri var. Yani Türkiye'nin dış ticaretinin yarısı e, Avrupa Birliği ülkeleriyle yapılıyor ve bu herhangi bir e, ihracat değil, yani katma değeri yüksek ihracat. Şimdi bu ekonomik açıdan bu önemli. Ha siyasi açıdan ne olur? E, hani vize e, daha da zorlaştırılabilir. E, efendime söyleyeyim doğrudan temaslar daha da düzeyi düşürülebilir filan ama sonuçta Avrupa Birliği'nin de Türkiye'yi öyle kolay kolay e, hani hesaptan çıkaracak, defterden silecek durumda olmadığını e, hatırlamak lazım. İnsan hakları ve demokratikleşme meselelerine gelince e, burada e, tabii ki Avrupa Birliği Amerika Birleşik Devletleri'nden daha hassas duruyor. Yani daha bu konulara önem veriyor. Fakat bunun da maalesef ve maalesef yarın da Dünya İnsan Hakları Günü biliyorsunuz, Uluslararası e, İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin kabulünün yıl dönümü.
Evet.
Maalesef ve maalesef ülkeler e, ve gruplar kendi çıkarlarına göre bu insan hakları meselelerinde eğip büküyorlar. Yani bu ne Türkiye bunun dışında, ne Fransa bunun dışında, ne Almanya bunun dışında, maalesef böyle.
Tabii bu e, Amerikan Temsilciler Meclisi'nden gelen yasa tasarısı da önemli bir işaret. Her ne kadar Amerika'nın mevcut başkanı Trump ben onaylamayacağım dese de e, bu pekala e, seçilmiş yeni başkan Biden'ın önüne gelen bir dosya olabilir. Anlıyoruz ki biraz Aralık-Ocak ayları Türkiye için hani derler ya kabul günü gibi geçecek bu ikili ilişkilerde, temaslarda. E, o noktadan Amerika'ya dair ne bekliyorsunuz? Bir yaptırım, somut karar çıkar mı?
Çıkar.
Hmm.
Yani e, Amerika'dan çıkacak gibi. Bir de hani az önce siz de haberlerde verdiniz e, şeyi, hani içeriğine dair şeyler. Şimdi efendim Türkiye bir daha Rus silahı almayacağını taahhüt ediyormuş filan, bunlar doğrudan egemenlik haklarına müdahale e, maddeleridir. Yani bunları hiçbir kendini ciddiye alan hükümet dünyada, yani Türk, Türkiye değil, kendini ciddiye alan hiçbir hükümet bunlara evet diyemez. Ayrıca O F otuz beş uçakları e, hani vermeyecekmiş Amerika. Bu gasptır. Yani doğrudan e, gasp etmiş durumda Amerika. Daha önce sözleşmede olmayan şeyleri uyguluyor. Tabii e, Türkiye S dört yüz, Rusya'dan S dört yüz füzesi almaya e, hangi aşamada geldi? İşte bunları e, biliyoruz. Yani Amerika yıllardır ve yıllardır, yani onlarca yıldır Türkiye'ye bu Patriot füze sistemini satmıyor ki şimdi S dört yüzlerin bu Patriot'lardan da daha e, üstün olduğu söyleniyor. Fakat yani burada gerekçe yarıştırmaya gerek yok. Sorun çok ciddi bir sorundur. Orada Joe Biden da e, evet kısa vadede e, belki Türkiye'nin çok daha canını acıtacak, özellikle de Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın canını acıtacak bir takım şeyler yapabilir. Fakat sonuçta e, Biden iktidarının daha kestirilebilir, e, daha rasyonel davranacağı e, tahmin ediliyor. Yani daha kurumlara bağlı işi götüreceği. Halbuki Trump işte iki lider el sıkışsın, işi bağlasınlar. Yani böyle bir şey e, ticaret mantığıyla, hani düz ticaret mantığıyla işleri götürüyordu kişisel boyutuyla, ama öyle olmayacak.
Tüccar mantığıyla.
O bizi birazcık zorlayacak gibi.
Şimdi tabii bu, e, Türkiye'den son dönemde yapılan açıklamalarda şunu görüyoruz. İşte ekonomide reform, e, hukukta, yargıda reform, dış politikada da bir reforma dair açıklamalar duyduk, duyuyoruz. Dün e, büyükelçi atamaları vardı. E, şöyle bir yorum yapıldı, bilmiyorum katılır mısınız? Türkiye'nin diplomatik olarak sorun yaşadığı başkentlere kritik atamalar yapılmış. Birincisi, bu atamaları nasıl yorumluyorsunuz? İkincisi, bir e, reform gibi görünüyor mu size?
E, ben, ben herhangi bir reform görmüyorum. Yani bir e, bir büyükelçi atamaları yapıldı. elli dört büyükelçi atandı. Bunların dördü hala siyasi atamadır. ellisi meslek memurudur. Ee, Amerika Birleşik Devletleri çok önemlidir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Serdar Kılıç e, anladığımız kadarıyla merkeze çekiliyor ve yerine Murat Mercan geliyor.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk defa bir siyasi atama e, yapılıyor Türkiye'den. Murat Mercan e, şu anda Tokyo Büyükelçisi ama oraya atandığında da yani meslekten yetişme değil. Fakat e, Murat Mercan yani geçmişine baktığımızda neticede hani e, Bilkent Uluslararası İlişkiler'de, yani biz tanıştığımız zaman o Bilkent Uluslararası İlişkiler'de şeydi işte e, öğretim üyesiydi e, ve o zaman e, Abdullah Gül'ün danışmanıydı. Şimdi e, daha sonra Enerji Bakanlığı'nda çalıştı. İşte Japonya'ya büyükelçi oldu. Şimdi de Washington'a gidiyor. E, burada şöyle bir şeyden söz edebiliriz. Hani e, hükümetin mantığı içinde ya da Erdoğan'ın mantığı içinde baktığımızda, yani oraya siyasi bir atama e, yapmak demek, buraya da bir siyasi atamanın yapılacağını zaten kabul etmek demektir. Yani siz e, diyelim Londra Büyükelçiliğine e, bir istihbaratçıyı gönderiyorsunuz Türk Büyükelçisi olarak. İngiltere'de buraya bir istihbaratçı gönderiyor. Yani hani öyle, yani böyle oluyor bu işler. Anlatabiliyor muyum? Yani e, dolayısıyla bir siyasi atama gelebilir e, artık Amerika Birleşik Devletleri'nden demektir. Burada şöyle bir alt mesaj e, varsayılabilir. Yani bu gönderdiğimiz büyükelçi hem e, parti iradesini temsil ediyor hem devlet iradesini. Yani Erdoğan'ın tıpkı hani hem e, Adalet Kalkınma Partisi Genel Başkanı hem de Cumhurbaşkanı olması gibi bir şey. Bir de Murat Mercan'ın daha şey, yani tanıyanlar bilir, daha yumuşak bir üslubu vardır. Öyle hani çok bağırıp çağırmadan e, işleri halletme üslubu vardır. E, enteresan olacak. İkinci e, yani ikinci örnek buna Fransa tabii. Fransa ile çok büyük sorunlar e, yaşanıyor. Ali Onaner e, oraya gidiyor. Macron'la sınıf arkadaşıymış. E, böyle bir şey var. Tabii bir şahsi ilişki, işte bugün de sosyal medyada beraber çektirdikleri sınıf resimleri falan e, e, yayınlandı. E, ondan sonra e, Ali Onaner çok iyi yetişmiş bir diplomat. Yani genç kuşaktan sayılıyor. İyi yetişmiş bir e, diplomat. Daha önce Mevlüt Çavuşoğlu'nun e, danışmanlığını da yaptı. Yani büyükelçi olarak e, gitmeden önce danışmanlığı da yaptı. Daha önce Paris Büyükelçiliği'nde zaten diplomat olarak çalıştı. Yani Türk-Fransa ilişkilerini iyi bilen ve diğer konulara da tabii dışişleri danışmanlığı e, müddetince hakim olmuş e, bir e, genç diplomat. Dolayısıyla e, hani bu iki başkentle biraz ilişkileri düzeltme çabası diye bunu yorumlamak mümkün. E, böyle bir şey var, yani tablo var ama burada bir hani reform denecek bir şey ben görmüyorum.
Ya da reforma dair adım ne olmalı?
Yani
Ne olursa evet, yani doğru bir adım. Bu da dış ilişkilerde reformdur denebilir.
valla e, muhalefetin getirdiği eleştiri e, hep şey, ya dışişlerine kim bakıyor?
Hmm.
Yani Dışişleri Bakanı mı bakıyor? Efendim Milli Savunma Bakanı mı bakıyor? E, efendim İbrahim Kalın mı bakıyor, Cumhurbaşkanı'nın e, güvenlik ve dış politikalar başdanışmanı? O mu bakıyor? Kim bakıyor? Yani, yani MİT Başkanı mı bakıyor? Yani böyle bir dış politikada çok başlılık var görüntüsü e, var. Ama bu da bir hani reform gerektirecek bir şey değil. Bakın e, Türkiye Kurtuluş Savaşı'ndan, yani Kurtuluş Savaşı'ndan kuruluşa birkaç tane kurumu üzerinde geldi. Yani bunlardan biri hariciyedir.
Doğru.
Hani diğer diğerleri askeriye, malum istihbarat ve maliye idi. Maliye tabii Özal'dan itibaren darmadağın hale getirildi. Yani bunu böyle söylemek lazım. Ama hani Türkiye Cumhuriyeti'ni devlet yapan kuruluşlardan biri dışişleri. Yani düşünün ki Türkiye e, bir hani milli sloganı olan çok nadir ülkelerden biridir. Türkiye'nin de vardır. E, işte yurtta sulh, cihanda sulh diye. Yani ona şimdi ne kadar uyuluyor, ne kadar uyulmuyor onun tartışmasına girmeyeceğim. Ama o nerede yazılıdır? O dışişlerinin girişinde yazılıdır. Yani bu da işte Atatürk'ün e, lafıdır, e, sözüdür. Ondan sonra yani burada hani dışişlerinin reforma tabi tutulacak bir halini görmüyorum. Dışişlerinin daha iyi işletilmesinden e, söz edebiliriz.
Peki. Murat Yetkin, çok çok teşekkür edelim. Ee, biz Perşembe akşamları saat yirmi birde gündemi sizden dinlemeye, öğrenmeye devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Yarın akşamın konu, konuğu belir, belirlendi mi?
Güzel konular var.
Onu da sorayım bu arada.
E, az çok belli. Şimdi Türkiye'de en yakıcı e, konu e, şey e, bu koronavirüs.
Doğru.
E, işte aşı ne olacak, nasıl e, gidecek, bir e, bu konuya yoğunlaşacağız. Bir de dış işleri, yine dış politikaya yoğunlaşacağız. Az önce tabii şeyi atlamamak lazım. Yani Azerbaycan e, Cumhurbaşkanı oraya gidiyor. Ee, yine yarın e, orada çok önemli törenler yapılacak. E, dün askerlerin orada hani prova yapması sosyal medyada çok e, yankı buldu. E, yüz iki yıl sonra Türk askeri Bakü sokaklarında uygun adım yürüdü. yüz iki yıl. O yüz iki yılın ne olduğunu da biraz anlatırız.
Dinliyor olacağız. Çok teşekkür ederim Murat Yetkin.